Erkeklerle kadınların farklı ibadetleri var mı?
Tabii erkeklerle kadına farklı ibadet olmadığı o ayetten de anlaşılıyor. Baktığımızda da bak e, ümmete böyle bir iddiada bulunan kimse olmadığını anlatıyoruz. Yani erkekle kadının bu kadar din, dine muhatabiyet açısından tabii ki bir biyolojik farklılıkları var. Ama dindeki muhataplıkları açısından bir farklılıkları varsa erkeğe şu kadar vakit namaz farz, kadına ayrı bir namaz mı farz? Böyle bir şey kimse iddia etmiyor. Oruç mesela şu anda tutuyoruz. Erkekler işte otuz gün tutsun, kadınlar yirmi gün tutsun şeklinde bir şey mi var?
Elbette.
Değil mi? Böyle bir şey yok. Hacca erkek gitsin, kadın gitmese de olur şeklinde bir şey var mı veya tersi var mı? Yok. İkisi de burada muhatap. Zekat vermek, fakirleri gözetmekte bu erkekler baksın buna şeklinde bir ifade var mı? Hayır. Fakirleri gözetmek erkeklerin de kadınların da eşit sorumluluğu.
Ki az önce sadaka veren erkekler, sadaka veren kadınlar demiştik.
E tabii yani içki, kumar, falokları ile ilgili yasaklar, ondan sonra adam öldürme, hırsızlık tipi yasaklar, insanların arasını bozmama, rüşvet vermeme gibi yasaklar. Bunların muhatabı erkek mi kadın mı? Hayır, hem erkek hem kadın. Yani teker teker saydığımızda dediğimiz gibi yani haramlar noktasında da, ibadetler noktasında da e, erkekle kadına bir farklılık yok. O zaman bu din gidip de erkeği muhatap almıştır, yok kadını almamıştır şeklinde bir söylemin burada ne kadar boş bir söylem olduğunu, yanlış olduğunu anlıyoruz.
Yani emirler ve nehiler tüm inananlar içindir.
Tabii.
O zaman Rabbimiz e, hitap ederken insanlara cinsiyeti üzerinden değil de şahsiyeti üzerinden e, kendisine muhatap almış oluyor.
Tabii ki.
Yani burada önemli olan e, erkek ya da kadın olmamız değil, Rabbimizin ilahi emirlerine ya da yasaklamalarına karşı ne kadar hassasız, ne kadar huşu içerisindeyiz, bunu aslında görmüş oluyoruz.
Elbette.
Zaten oruçta da, oruç ayetinde de az önce bahsettiğimizde en sonunda umulur ki takvaya erersiniz. Yani umulur ki sorumluluğunuzun farkında olursunuz. Yani bir Rabbimiz vardı. O zaman kim ne kadar takvalıysa, kim ne kadar sorumluysa Allah katında daha üstün olan odur diyebiliriz.